Hop. Aa, nereye geldim? <gasps> Elimde Kerem'in bebeği. Vay be, ne kadar da yakışıklı. Kerem aşkım geldin mi? Kerem, Kerem komiser. Of ya, tek başıma gelmişim. Neyse birazcık bekleyeyim de gelir herhalde. Aa, burada one block var sanırsam. Hah tamam. Hah geldi. Kerem, nasılsın Kerem komiser? Canım benim.
Ne oluyor ya? Ne oluyor Berca? Ne oldu sana?
Ya ne oluyor burada?
Sen git, seni sevmiyorum.
Ha!
Ne oldu ki? Niye hayranını sevmiyorsun?
Çünkü ben senin hayranım. Mua! Kerem, seni çok seviyorum.
Ay şey yalnız ya, öpme lütfen yanağımdan. Ayıp ayıp.
Yanağından öptüm, ne var ki bunda yani? İşte öyle öptüm.
Oy <laughs> nasıl da mutlu oldum ya.
Nasıl komiser?
Sen git, seni istemiyoruz Buğra. Git bakalım. <laughs> Oh olsun.
Aa!
Bak ne yaptım Buğra. Senin için güzel bir oyuncak yaptım. Bak senin oyuncağın.
Bu da ne böyle? Allah Allah. Sen ne yapıyorsun Berca ya? Ne oldu sana? Sen böyle birisi değilsin.
Ben işte seni çok seviyorum o yüzden. Hadi gel kendimize güzel bir aile kuralım. Ev yapalım kendimize. Gel gel. Çok güzel bir evimiz olacak. Bir ömür boyu çocuklarımızla beraber mutlu mesut yaşayacağız.
Allah Allah, sen bir şey içmişsin ya. Sen böyle bir insan değilsin yani. Sen beni bu kadar çok sevmezdin.
Çok seviyorum seni Kerem komiser. Çok seviyorum. Ay çok özür dilerim, pardon.
Yok yok, sorun değil. Neyse hadi gel devam edelim.
Evet evet, devam edelim. Ay yaşasın, Kerem komiserle beraber One Block'tayız. İnşallah Buğra daha gelmez. Onu hiç sevmiyorum. İğneleri batırırım ona böyle. Her yerine iğne batırırım gelirse.
Tamam tamam, gelmez gelmez.
Bakalım gelir mi gelmez mi? İğne batıracağım ona gelirse. Hadi kır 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 kır. Bakayım, iki tane toprağım var. Ben şu topraklarla... Ha, kazma yaptı Kerem komiser. Ne ara yaptın be kazmayı?
Ben yaparım. Hemen şöyle şuralı. Aa, ben yapmamışım ki. Kazmalar gelmiş.
<laughs> Kerem komiser ya, alemsin. Dur dur, şuraya hemen koyunlarımızı falan koyabileceğimiz bir yer yapalım. Sen bana toprak verebilir misin varsa?
Evet, ben sana bendekilerin hepsini atayım şöyle, al bakalım.
Hah, teşekkür ederim, at bakalım.
Bir saniye, şunların hepsini al bakalım.
Hah, çok teşekkür ederim. Oo, bayağı da toplamışsın. Ha? Ne ara topladın be bu kadar toprağı?
Ben toplarım ya, sen rahat olsana. Ay bir dakika, birazcık uzağa atayım.
At at, bu tarafa doğru at. Hah. Bu bloklar gidiyor. Ay! Kerem komiser! Oh be, bir an sen gideceksin yok olacağız diye çok korktum.
Yok yok, buradayız ya, bir şey olmaz, alt tarafı aşağı düştün. Ben seni kurtardım işte.
Ya çok teşekkür ederim. Ha? Yine Buğra geldi. Al sana al, al sana al.
Ha, vurma vurma.
Niye vurmuyormuşum?
Vurma. Beni niye aşağı atıyorsunuz?
Çünkü seni hayır.
Berca'yı niye aşağı attın Buğra?
Evet, beni niye aşağı attın Buğra?
Ha, seni de atarım. Susun bak şimdi.
Ben şimdi seni bir aşağı atarsam görürsün. Al sana al, istemiyoruz seni.
Aa!
<laughs> Oh olsun, oh vallahi iyi oldu ona.
Evet ya, biz burada yalnız başımıza kalalım böyle iyi.
Evet Kerem komiser, seni çok seviyorum.
Ay tamam tamam dur. Ben de atlayacağım şimdi aşağıya. Bu kadar darlamasana.
Tamam tamam, bir şey yapmıyorum. Fanınım ben sana, hayranınım Kerem komiser.
<laughs> Ay, bu birazcık komikti.
<laughs> Hadi gel gel. Çabuk hemencik daha birazcık daha blok yapalım ki güzel bir evimiz olsun. Şöyle şunu hemen baltayla kırıyoruz. Bunu da hemen kazmayla kırıyoruz. Bunu kürekle kıralım. Bunu da kazmayla kıralım. Hemen kır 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 kır. Of ya. Hemen şuraya bir yer yapalım da ineğimiz mineğimiz olsun artık. Evimiz olsun. Böyle gece korkarım ben açık alanda. Neyse Kerem komiser var. Sana sarılır uyuruz artık.
Hayır, böyle bir şey olmaz.
Neden olmaz be?
Çünkü biz evli değiliz.
He, doğru diyorsun aslında. Tamam. O zaman yan yana yataklarda uyuruz.
Tamam öyle olur.
Heh, tamam oldu. Hemen şöyle şuralara, oraya toprak çekmeyecektik aslında ama tamam sorun yok, bir şey olmaz. Ben şuraya koyunlarımızı falan koyacağım. O yüzden buraya bir yer yapıyorum. Şöyle şuraları da koyalım.
Ay ne oluyor be, bu çocuk yine geldi.
Ya Buğra yeter artık, gelme.
Ha?
Git, istemiyoruz seni işte.
Alın bakalım size.
Ya git, sen kimsin de Kerem komiseri vurursun. Al sana, al sana.
Ha ha ha. Hayır.
<laughs> Ya öyle düşersin işte. Hemen şurayı yapayım da bir an önce karanlık olmadan yapmam gerek. Kerem komiser, sen de şu odunlardan bana verebilir misin? Şuralara böyle şey neydi onun adı? Hani böyle tahtadan yer var ya, bariyer gibi. Hayvanlar düşmesin diye işte ondan koyacağım.
Ay tamam tamam anladım. Ben sana yapayım mı ondan?
Bir bakayım nasıl yapılıyor, tam bilmiyorum onu. Ne oluyor be? <gasps> Ne yaptı? Sen var ya sen buraya gelme Buğra. Ben sana gösteririm buraya gelirsen. Hayvanlarımızı koyacağımız yeri patlattı. Görürsün sen, portalı da kapamış. Sen buraya gel, ben sana göstereceğim Buğra.
Al ben sana getirdim. Tamam sorun yok, sen sakin ol. Şimdi ben 2 dakikada evi yapacağım.
Bak ya, yukarıdan vuruyor şimdi de. Al sana Buğra.
Ha!
<laughs> Ya öyle aşağı düşersin işte. Hemen şurayı şöyle kapatalım.
Ben şimdi bende yumurta var. Çıktı aşağıdan inek falan koyacağım buralara.
Ay süper olur. Hemen şöyle şuraları kapattım mı? İşte oldu. Buraya şimdi ineğimizi koyunumuzu koyabiliriz.
Tamamdır, ben şimdi ineği koydum. Al sana bakalım.
Ah, ah, ne oldu be? Ah, oh, görüyor musun? Ne oluyor be? Tövbe tövbe. Be ay bir şey yine Buğra yapıyor. Kim yapacak? Al sana al. Ben Kerem komiserin hayranıyım. Senin hayranın falan değilim Buğra. Al bakalım.
Alın size.
<laughs> Manyak ya, sıkılmadı aşağı düşmekten de. Gelip gelip duruyor. Hemen şöyle şuraları kapatalım. Tamam bir şey yok, bir şey yok. Ben bakayım, bloğumuz var bayağı. Ay. <gasps> Kerem komiser. Ay ay ay. Kerem komiser iyi misin?
Şuraları kapayım da ay yanlış blokla kapadım ya. Hemen şöyle şuraları kapa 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 kapa.
Bak ya ben şimdi o bombaları biraz daha atarsan göstereceğim sana Buğra.
Evet Buğra yeter artık gel tamam ya. Arkadaş olalım hepimiz. Ben Kerem'in hayranıyım.
Bence de dostluk kazansın artık.
Tamam dostluk kazansın. Ben Kerem'in hayranıyım sen de benim hayranımsın işte öyle bir şey.
Evet, sen ben de senin hayranınım.
<laughs> Oh! Vay Buğra ev yaptı.
Aa teşekkür ama inek gitti inek.
Bir şey olmaz, bir tane daha var.
Ya inek gitti ama inek gitti ya.
Tamam tamam bir şey olmaz, ben şimdi geri inek getiririm buraya, birkaç tane çıkar herhalde.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Vay evimiz hazır olmuş baksanıza. Bayağı her şey var evin içinde. Her yer dolu. Vay be iyiymiş. Tamam yatağımız var ama bir tane daha yatak yapmak lazım. Bakayım burada nasıl yatak yapılıyor. Burada yapılmıyor mu? Yatak yapamıyor muyum ben şu an burada?
Ben yaparım şimdi, bir saniye.
Bekle bekle. Heh, tamam Buğra yapsın işi de.
<laughs> Laf atı buraya. Hemen ben de şu inecikleri şu içeriye koyayım. Gel bakalım inecik. Ha. Buğra evi birazcık biçimsiz yaptığı için ineklerimiz buraya sığmamış. O zaman şöyle yapacağız mecbur. Toprağınız var mı? Kerem komiser toprak var mı sizde?
Ya bu bana vuruyor.
Ama hani dostluk kazanıyordu Buğra, ne yeter be?
Yeter be, yeter be. O bana inekleri öldürdü.
Evet ya dostluk kazansın, tamam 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 kusura bakma arkadaşım. Vurmuyorum bir daha.
Heh, şöyle olun ya. Toprak bloğu var mı toprak? Birazcık şuraları toprakla büyütelim.
Ben de olması lazım bakayım.
Heh, Buğra ver. Teşekkür ederim Buğra. Hemen şunlar.
Rica ederim.
Bu bloklar nereye gidiyor? Heh, bakayım şuna. Allah Allah. Bu bloklar nereye? Heh, geldi şimdi. Tamam. Şöyle şimdi şunları şuraya koyalım. Bunları da koyalım. Burayı birazcık büyüteceğim. İneklerimize yer olsun. Hemen şöyle şuracıya da büyütelim. Şunu yanlış koydum. Şurayı da büyütelim. Bakayım böyle iyi mi? Bir de tavuğumuz yok mu bizim hiç Kerem komiser? Bizim niye tavuğumuz yok? Sadece ineğimiz var. İnekle olacak iş değil böyle. Koyun da lazım. Bize tavuk da lazım. Yumurta yiyeceğiz. Ondan sonra tavuk eti lazım. Heh, oldu.
Tamam şimdi sen orayı genişlet ki bu inekler tavuklar buraya sığsın, olur mu?
Olur olur. Bakayım tamam bende zaten bir sürü de bunlardan var. Hemen şöyle şurayı büyüteceğim. Bu da kırıldı mı? Kırıldı. Tamam. Arkadaşlar biz bu evi yaparken sizler de lütfen kanalıma abone olup videoma like atar mısınız? Siz beğenmeyince ben çok üzülüyorum çünkü. Hemen şu koyunları da şuraya koyalım. Gel bakalım koyuncuk. Gel bakalım seni de alalım. Şuraya da tavucuğumuzu koyalım. Gel bakalım tavucuk. Buraya da tavucuğumuzu koyduk. Ya bu inekler buradan çıkıyor. İnecik geç bakalım sen. Ay inek düştü aşağı. Neyse yapacak bir şey yok. Şöyle şurayı kapatalım ineciklerimiz düşmesin. Heh Tamam şimdi oldu. Şurayı da kapamaya gerek var mı? Şurayı da kapatalım. Aşağı düşmesin ineciklerimiz. Ay neyse bir şey olmaz. Şuraya da koyayım bir tane. Tamam. Oldu işte. Kerem komiser şu inekleri de indirelim. Üst üste binmişler bu ineklere. Ne oldu böyle?
<laughs> İnekler atçılık oynuyor. Dıgıdık dıgıdık.
<laughs> Manyak ya. Sen ne yapıyorsun orada Buğra? Dans ediyor.
Ne hoppa Gangnam Style.
<laughs> Manyak. O zaman şöyle bir şey yapalım mı Buğra? Buraya da çardak tarzı bir şey yapalım.
Oo evet bence de hadi yapalım.
Hadi hadi çardak yapalım buraya. Şöyle şu şöyle şu kadarcık olsun. Hadi Buğra buraya çardak yapalım. Ben diyorum çardak.
Yapalım.
Buğra gidiyor dans ediyor. Buğra toprak blok mu burası?
Toprak blok.
Oy bu yanlış yapıyor. Toprak değil ki orası.
Çardak işte bir şey olmaz.
Manyak bu adam ya.
Evet burası toprak olmayacaktı da neyse üstü toprak olsun bari, yapacak bir şey. Hayır hayır o kadar çirkin olur. Heh tamam oralar öyle olsun. Evet tamam şimdi oldu. Şimdi buraya koltuk çekmemiz lazım. Koltuğu nasıl yapacağız?
Koltuğu bakayım bir bende var mı?
Aa aslında zaten çardak ya burası. Şöyle taştan koysak taş. Bu taşı kıralım buradan. Hamile falan kalamayız. Olmaz böyle.
Doğru diyorsun. Taş üşütür. Heh, bir tane daha koysana. Üçümüz beraber otururuz.
Evet Buğra bir tane eksik koy.
Yani sadece şuraya bir tane de olsun, evet.
Tamam heh oldu şimdi ortaya da ateş koysak aslında güzel olur ateşle. Böyle ısınırız burada çardak olur tam. Ya bu inecikler koyuncuklar niye çıkmış buradan? Koyuncuk geç bakalım sen buraya. Tavucuk sen de gel bakalım buraya. Ay koyuncuk geldi. Koyuncuğu da koyalım. Tavucuğu da koyalım. Tavucuk gel bakalım. Gıdak gıdak gıdak. Heh seni de buraya koyalım. Tamam. Buradan çıkmayın koyuncuklar olur mu? Hatta ben şurayı da kapamak zorunda kaldım artık. Çünkü bu tavucuklar her yerden çıkıyor yani. Çıkmayın artık. Burası sizin yuvanız. Heh, şöyle şuraları da kapatalım. Oh, şimdi hiç çıkamazlar. Tamamdır. Aşağı böyle atlamasınlar da şuraları da kapatalım. Güzel oldu. Şöyle buraları da kapadık mı? Şurayı da inecik çekil bakalım. Heh, pardon tamam. Bitti. Bakalım evin içinde de 3 tane yatağımız var. Oo, bence bayağı iyi oldu. Aa, rüzgar gelmesin diye burayı da kapamışlar. Güzel güzel valla. Bence güzel oldu. Siz olsaydınız bu eve 10 üzerinden kaç puan verirdiniz? Ben yani diğerleri aslında daha iyiydi. Bakayım şöyle bir. Evet ya diğer evler daha iyiydi. 10 üzerinden 6 olsun. Bu seferki birazcık kötü oldu gibi.
Ben düzeltirim hemen ya. Hiç sorun yok. Bu evi istiyorsan villaya çevirelim.
<laughs> Villayı nasıl çevireceğiz? Manyak mısın Kerem komiser ya? Villaya dönmez ki bu ev.
Ben de yaparım yaparım. Sen bekle, eğer arkadaşlar videonun devamını istiyorsa seve seve villayı çeviririm ben bu evi. Sen rahat ol.
İyi bakalım arkadaşlar, yorumlara yazın bakalım. Devamı gelsin istiyorsanız villa villa yazın yorumlara. Villa yapın yazın. O zaman bu evi villaya çeviririz. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hepinizi öpüyorum. Bu videonun burada sonuna gelelim. Nasıl olsa evimizi yaptık. Koyunlarımız da var. Bir süre burada idare ederiz diyecektim bunlar. <laughs> Ne yapıyorsunuz siz?
Aa!
Al bakalım sana.
<laughs> Hadi bakalım, sizleri çok seviyorum. Görüşürüz, öptüm. Bay bay.